Arkadaşlar bütün deney yapacağız.
Evet.
Evet.
Videolarımız birazcık geç gelebilir.
Evet. Bir de çok az videomuz var. Ama üzülmeyin, devam edeceğiz.
Evet, malzemelerimiz şeker,
Ben onu tuz sandım.
bardak ve çay.
Ve, ve çay.
Son olarak da suyumuz.
Evet. Ama soğuk su.
Biz bunları... Evet, suyumuz soğuk.
Ben soğuk su çok severim.
Ben de.
Evet efendim. Şimdi çayınızı nasıl alırdınız diyoruz ve deneyimize başlıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Bir miktar suyu bardağımıza döküyoruz. Döküyoruz, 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 döküyoruz. Yeter.
Ben, ben de yardımcı olacaktım. Çınar da.
Evet. Şimdi buraya ne yapalım? Biraz şeker katalım.
Baba ben niye yapmıyorum?
Hadi bir tane ben kattım. Bir tane abi katsın.
Bir tane ben.
Hadi Çınar sen kat bir tane. Kat bakalım. Aferin. Olabilir. Biraz dökülsün. Önemli değil.
Evet.
Tamam.
Evet. Sırada abi var.
Ahmet'i.
Bir kaşık daha abi atıyor.
Saatimizdeyiz.
Aferin. Şimdi karıştırıyoruz. Kim karıştırmak ister?
Ben. Ben.
Çınar hadi biraz sen karıştır. Şunu da karıştır Çınar'ım.
Ben
Biraz Çınar karıştırsın. Şekerin suda çözünmesi gerekiyor gençler.
birazcık da ben. Baba bunda ne yapacağız?
Onunla da çayımızı koyacağız. Biz karıştırarak çözünme işlemini hızlandırıyoruz. Aksi halde beklesek, örneğin bir yirmi dört saat beklesek kendiliğinden çözülecek.
Çok hızlı. Sana yardımcı olayım.
Evet ama karıştırırken dökmüyoruz.
Tamam.
Dikkat ediyoruz. Bakın, bakın evet abisi tutsun, kardeşi karıştırsın.
Ben tutarım.
Evet efendim, karıştırıyoruz.
O, o.
Daha sonra ne yapacağız? Çayımızı ekleyeceğiz. Şimdi baba biraz da karıştırsın çocuklar. Şöyle karıştırıyoruz hızlı bir şekilde efendim. Evet, karışım çözünmeyi ne yapar? Hızlandırır. Şimdi bu kadar yeter. Olduğu kadar diyoruz. Şimdi bunun biraz tabii ki kendi içinde bir hareketinin azalması lazım. Karıştırdığımız için hareket şu an e, hızlı. Biraz yavaşladı. Ne yapacağız? Bunun içine çayımızı katacağız. <clears throat> Efendim çayımızı katarken bakalım nasıl bir hal ortaya çıkacak.
Ben katabilir miyim baba?
Katabilirsin babam. Şimdi ben şöyle bir katıyorum yavaştan.
Ben de tutacağım.
Kattım. Evet, ilk katışımız böyle.
Ben de ben de
Burada tamam. İşin hassas noktası bu.
ben tutacağım.
Şu çayı mümkün mertebe şöyle yavaşça Çınar'ın yaptığı gibi yavaş yavaş oğlum.
Aferin Çınar. Yavaş yavaş. Bakın zaten yukarı doğru çıkıyor.
Ben de yapacağım.
Bir de Eray yapsın bakalım. Hadi bakalım Eray Toprak. Yaklaştıralım Eray'ı. Yavaş yavaş dökeceğiz. İşte gençler, bunu çoğalttığımız zaman, hızlı bir şekilde yaptığımız zaman e, ne olacak?
Gökkuşağı gibi.
Bir kademeli bir çayımız olacak.
Çınar bak oraya, gökkuşağı gibi.
Üstü farklı, altı farklı.
Gökkuşağı gibi.
Çayınızı nasıl alırdınız? Şimdi biz bir tane daha önceden yaptık. Bakın bu da daha önceden yaptığımız karışmayan bir çay. Üstü farklı, altı farklı. Bakın. Evet, şimdi de şu an bunu
Gökkuşağı gibi.
Evet.
yaptık.
Bak bu.
Evet, bunlar artan malzemelerimiz. Çocuklar, deneyimiz bu kadar. Herkese selamlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Herkese